Herkese merhabalar. Bugün metotlardan ve fonksiyonlardan bahsedeceğiz. Aslında metot fonksiyonun tamamen aynısı. Fonksiyon ne arkadaşlar? Mesela f e, şöyle x eşittir x artı iki. Böyle bir tane matematiksel fonksiyonun olduğunu varsayalım. F'e iki verirseniz cevap ne olur arkadaşlar? dört olur değil mi? Ya da e, f kendi başına şey yapıyor olabilir direkt mesela. E, İşte f diye bir tane fonksiyon var. Bu da ekrana merhaba dünya yazdırıyor gibi düşünebilirsiniz. Aslında bizim de buradaki metodumuz bu şekilde fonksiyon. Metodun anlamı da şu oluyor. Class'ın içerisinde olanlara metot diyoruz. C Sharp'ta bir program yapısı class'lar içerisinde çalıştığı için e, direkt olarak yani fonksiyon, metot aynı şey gibi düşünebilirsiniz hemen hemen. Her dilde böyle değil ama burada öyle düşünebilirsiniz. Detayına zaten sonra iniyor olacağız. Nesne tabanlı programlama diye bir konumuz var. Gerçekten çok büyük bir konu. Çok yakında oraya gireceğiz. Şimdi burada bizim fonksiyonumuz, ana fonksiyonumuz bu. Programı çalıştırınca yaptığı şey ekrana doğum günün kutlu olsun yazdırmak ve sonrasında console readline, yani bir şeye biz şöyle enter'a bastığımıza kadar açık tutmak hani konsolu. Şimdi biz doğum günün kutlu olsun yazısını başka bir metottan çağırabilir miyiz? Yani aslında bizim main içerisinde başka bir metot çağırabilir miyiz? Evet arkadaşlar, bir metot tanımlaması bu şekilde yapılıyor. Static void ve sonra da celebrate diyelim. Metodumuzun ismi celebrate olsun. Bu da kutlamak anlamına geliyor İngilizce arkadaşlar. İngilizce kod yazmaya dikkat ediyoruz ve bu metodumuzun bize yaptığı şey doğum günün kutlu olsun yazısını yazdırmak olsun. Şimdi static ne anlama geliyor? Static buradaki main ile aynı olmalı arkadaşlar. Detayına sonra ineceğiz zaten. Sadece yapmanız gereken şey bu ikisine static olması. C Sharp'ın bir özelliği. Void bir veri tipi. Void bize herhangi bir şey dönülmediği anlamına geliyor. Yani biz bu metodu çalıştırdığımızda sadece içindeki işlemler gerçekleşiyor ve bitiyor. Bu kadar. Yani bize bu metottan herhangi bir şey dönmüyor. Ee, işte bir sayı dönmüyor, bir string dönmüyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonra da işte bu şekilde söz dizimi, çift parantez açıyoruz ve bu süslü parantezlerin arasında yapmak istediklerimizi yazıyoruz. Yani kısacası işlemimiz doğum günü kutlu olsun yazısı. Peki biz ana fonksiyondan, main'den nasıl bunu çağırabiliriz arkadaşlar? Sadece celebrate parantez ve noktalı virgül yazmamız bizim için yeterli olacaktır. Şimdi çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi doğum günün kutlu olsun şeklinde ekrana yazdırdık. Peki bunun amacı ne? Yani ben neden gelip de buraya tek başıma e, bir tane şöyle yazdırmıyorum arkadaşlar? Yani bu benim için yeterli değil. Peki doğum günü kutlu olsun, İşte iyi ki varsın Ki varsın. Ondan sonra ne olabilir? Ee, nice mutlu senelere. Değil mi? Yani üç tane şey. Hepsini bu şekilde yazdım. Peki mesela if else'im olsaydı. Mesela if'te eğer şart sağlanıyorsa buraya tek tek hepsini yazacak mıydım? Gerek yok arkadaşlar. Eğer sadece yazı yazacaksam, bir işlem yapacaksam veya mesela az sonra göstereceğim bir örnek sizin için çok öğretici olacaktır. Gördüğünüz gibi yani bir kere tanımlayıp yapsam zaten yeterli olur. O yüzden metotlar bu şekilde kod karmaşasını en aza indirirler. Kolaylıkla bir daha bir daha tekrarlamak istiyorsanız şöyle yaz, tekrar koyup yine çalıştırabilirsiniz. Yani gayet güzel, iki kere çalıştırdık vesaire. Ya bunlar bizim parametresiz metotlarımız diyebilirim arkadaşlar. Ve şimdi parametre denilen bir kavram var arkadaşlar. Parametre. Parametre bizim metotlara verdiğimiz dışarıdan bir değer gibi düşünebilirsiniz. Mesela biz spesifik olarak bir kişinin doğum günü kutlarken yaşından da bahsederiz. Age, ups, artı diyeriz. Mesela burada yaşı var gibi düşünebilirsiniz. Ee, yaşın kutlu olsun diyoruz. Şuraya bir tane e, işte noktancı yaşın gibisinden diyebiliriz. Peki bu age'i nasıl alıyoruz arkadaşlar? Birebir şu parantezin içerisine veri tipini belirterek integer age diyerek biz bu parametreyi alabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi burada kızmaya başladı. Bunun sebebi şu. Bu metodumuz artık içerisinde her türlü bir parametre bekliyor arkadaşlar. Ama default parameter dediğimiz bir şey var. Default parameter, yani varsayılan parametre, bunu mesela sıfır diyebiliriz. Artık parametre beklemiyor. Eğer parametre atmazsanız arkadaşlar ve çalıştırırsanız bizim sıfırıncı yaşımız diyor gördüğünüz gibi. Şunu birleştirelim. Yani parametre atmayı unuttuğunuzda sıkıntı oldu. Bu çok doğru değil. Çünkü varsayılan bir yaşı olamaz kimsenin. Bu yüzden buraya yirmi yaşına girmiş bir kişi için yirmi yazıyoruz arkadaşlar. İçerisine sadece bir parametre bekliyor. Biz de yapmamız gereken şey çok basit. Parametreyi dolduruyoruz. yirminci yaşın kutlu olsun diyoruz arkadaşlar. Ve buraya mesela kırkıncı yaşın kutlu olsun diye başkasına diyebiliriz. Burada kişiye özel yapmak istiyorsak mesela integer age demiştik. String name diyebiliriz. Bu sefer bu metotlarımız içine farklı şekilde bekleyecek. Buraya name diyorum mesela. Üst tırnağa da yirmi virgül mesela Ahmet, yirmi virgül Ayşe dediğimde bu sefer çalıştırdığımda iyi ki varsın Ayşe, nice mutlu kırkıncı seneler, kırkıncı yaş kutlu olsun, iyi ki varsın Ahmet gibisinden kullanım yapabiliriz arkadaşlar. Bize veri döndürmeyen metotlar bu şekilde çalışırlar.